Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hepimizin tir tir titreyeceği bir oyunla birlikteyim. Evet, karşınızda The Long Dark adında hikayeli hayatta kalma bir oyun. Hemen buradan başlayacağız şimdi oyunumuza. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ayrıca yeni attığım videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmamanızı tercih ederim. Evet, şimdi başlayalım. Bu oyunda kendimi çok iddialı hissediyorum, o yüzden yetenekli olarak başlayacağım. Bunu daha önceden oynamışlardı. Ben hemen şöyle bir müziği kapatmadım mı ben ya? Öf. Evet. Bunu geçelim bu arada. Sonra çok uzuyor video. Başlıyoruz. Dit dit dit. Bu arada arkadaşlar bu yeni bir oyun olarak gelecek. Çünkü Minecraft videolarını çektim. Hatta çok fazla edit yapamadım. Çünkü vakit yok. Ne oluyor amına? Bir, bir başlayaydık sakin. Oh shit. Oğlum neredeyiz lan biz? Kalp sesi duyuyorum. Işık görüyorum hocam. Nasıl? Üzerinde var gazeteli. Abo, oh shit. Adamı sıçayım, yapma ya.
Astrid!
Vallahi benim elim acıdı. Elimi öptüm az önce. Niye öptüm az önce? Lan. Öldük mü? Lan daha yeni başladıydık ya. Abicim bizi bir salın ya. on iki saat önce. Bakalım neler olmuş arkadaşlar, hemen geçiyoruz. Geç artık şunları. Video sonra çok uzuyor işte ya. Heh. Tavşan hangarı.
The Joker. Seems about right.
İçki mi içiyor lan bu piç? Telefon var, kibrit var. Bir telefon daha var. Brrr.
Feels like another record cold snap on the way.
Görüşmeye bakılırsa yolunuzun rekor derecede.
I'd better get a fire going before the pipes freeze up again.
Okuyaydım ya. Neyse arkadaşlar, siz okursunuz. Benim okumama gerek yok. Üşüyorsun, bir ateş yak. Yakalım. Bu ne? Kibrit. Bu ne? Çıra. Bu ne? Tutuşturucu. Bu ne? Bu da yakılıyor mu?
Great Bear Island. Dad used to fly there all the time.
Ha, şimdi bizim bir uçak şirketimiz var.
He said it used to be beautiful.
Sanırım.
Not much reason to go there these days, since the quakes and all.
Biraz biliyorum, yalan yok. Biliyorum oyunu. Bak burada da uçağımız. İşte dur, hızlandırıcı olması lazım ya. Ben gördüydüm burada. Biliyorum, ben bunu biraz oynadım. Bilerek fazla oynamadım. Sadece oyuna baktım da bu PlayStation yine uçak moduna geçti de. Bir yerde hızlandırıcı vardı ya. Nerede bu? Ha, koşabiliyoruz. İyi.
Ah, a rare Mackenzie family photo.
Nadir McJames ailesi fotoğrafı. Büyük ihtimal ailesi falan ya. Ya kesin şunu.
Miss you, Dad.
Abo. Her ateşi biz böyle yakacağız, biz götümüz donar. Bu ne arkadaş ya? Neyse arkadaşlar, size bir duyuruda da bulunmak istiyorum. Böyle bu tarz oyunları, yani hikayeli daha çok oyunlar isterseniz yorumları yazmayı unutmayın. Ateşimiz zaten yandı. iki saniyenizi alacağım. Tamamdır. Bir kronometre başlattım çünkü PlayStation'ı kontrol edemiyorum. Videoyu durdurmam... Duyduymam ne ya? Allah için ya. Bana bir Türkçe kitabı alın. Neyse.
Jackrabbit Remote Transport. Zero flights a day to the mainland communities and, well, anywhere really.
Ha. Anlıyorum. Oo.
Cheap electric crap. Never worked. Damn, I was right. Pipes froze up again.
Borular niye donuyor arkadaş? Bicim beni bir sal sal.
Getting pretty late in the day. Guess I could take a nap.
Uyuyacağız. Uçağa bakaydık ya. Şöyle bir altına gireydik. Deniz uçağıymış. Deniz uçağının burada ne işi var? Burada deniz mi o? İllallah ettiriyorlar bizi. Bu ne? Oo, çok şeker. İnşallah PlayStation sesi çok gelmiyordur. Geliyorsa sıçtık demektir. Geliyorsa da kusura bakmayın, ne yapayım yani, benim kulaklık üç beş metre değil. Kim arıyor arkadaş ya?
Who could that be?
Abicim. Alo.
Jackrabbit Remote Transport, Mackenzie speaking.
I told her not to come up. I told her you couldn't fly in this weather. For once, will you not be so damn stubborn and listen to me?
Whoa, whoa, slow down, Maureen. What are you talking about?
She just showed up.
Oo, dışarıda ne oluyor oğlum?
Said you'd see her. Said you'd fly her north.
Bu biziz arkadaşlar, mavi gözlü lan.
I know you need the money, but the weather service said
Çok tatlış birine benziyoruz.
It's okay, Maureen. I've got it from here.
Biri geldi.
Uh...
Hello, Will.
What, what are you doing here?
Animasyon
It's been a while, I know.
Yeah. Years.
bir ayrı güzel ha. Sesimi biraz daha yüksek tutmaya çalışıyorum.
I haven't heard from you since...
I know. I know.
Ama evde tek değilim.
And I wouldn't be here if it weren't important.
Yapacak bir şey yok.
Well, what brings you...
Bu ne?
I mean, are you sick?
<laughs> No, no, not me.
Bu ne? Erkek mi kadın mı ne bu?
But I need to get to someone who is.
Right. So you're still a doctor.
Yes, I'm still a doctor.
Oğlum bu altyazıyla şey aynı değil ha konuşma.
I thought that after...
Doktor moktor diyor aşağıda doktor.
Why are you here?
I need your help. There's an isolated community in the northern part of Great Bear. Someone there is very sick, and...
Great Bear. There's nothing there anymore. Not since...
I know. But I have to get there.
Ya arkadaşlar size kısaca özetleyeyim mi? Bunlar şimdi eski eşler.
Let's see. Two people plus enough fuel to get us out to Great Bear and back leaves...
Sus. Sus. Sus.
Hmm. Almost no capacity for cargo.
Hasbinallah.
If we're too heavy, we'll burn through our fuel before we get there. I'll have to be careful about what else I take with me.
Heh, şimdi size anlatayım.
The distress pistol, Astrid, water, the Miss Astrid's traveling pretty light.
Kısaca bunlar şimdi eski eşler yani. Bu kadın da doktor. Great Barrier Adası var. Great Barrier Adası'nda e, ne derler ona?
Wherever she's going, she must not be planning to stay long.
Orada bir tane topluluk var. Hastalıktan dolayı orada mahsur kalmışlar. Bu doktor da kendisini kahraman zannediyor.
Just need to grab my parka and we can go.
O yüzden oraya gideceğiz şimdi. Büyük ihtimal ayıptır söylemesi götten yiyeceğiz. Şu Götten'dan pardon. Götten değil. Şu Götten. Abo, o aşağısı çok zor lan. Aşağıya görmek istemiyorum ya. Bu animasyonları geçmeyeceğim ya.
I see you're still wearing it.
En kötü ben buraları kısa, kırparım.
Where and what?
Your ring.
Benim kulaklığı mikrofonuna benziyor lan şu.
Our ring.
Oh. Yeah, I mean,
Bunlar şimdi boşanmış işte.
uh, I just forgot to take it off.
Tek sıkıntıyı söyleyeyim mi? Burada şey hatası oluyor. Ee, oyundan kaynaklı. Konuştuğu yerlerle altyazılar aynı değil. Alakası bile yok. Hatta. Bu yüzden geçiyorum. Yoksa geçmem normalde. Hikayeyi size anlatırım. Orada birazcık sohbet geçiyor. Şey böyle. Orada niye yüzüğü taktın mı? Tak, hala takılıp konuşamadım ama. Niye takıyorsun falan, onları sohbet ediyorlar. Senden ne var ne yok falan filan derken bir anda bu uçağa bir yıldırım çakıyor. Aman tanrım diyor bunlar. Sonra PlayStation sus. İşte bunlar sonra e, el ele tutuşuyorlar. Çakılıyorlar bunlar. Lux diye bir ormana giriyorlar. Bu geri zekalı da şeye düşmüş. Çukura düşmüş. Şimdi bundan sonrası zaten böyle. Oğlum ekran şu an aşırı kaliteli geliyor bana, niye bilmiyorum. H D R ayarı yaptım. Mükemmel şu an.
Astrid?
Midemde var gastrit. Oh shit, yine bu sahne ya. Of. İzlerken elleriniz acıyabilir beyler. Beyler bayanlar. Ben niye şimdi öksürük yaptım? Kendimi döveceğim.
Astrid!
Of, yüzük hala duruyor mu? Çıkar şunu amına, öleceğim. Oo.
I must have gone right through the windshield.
Yani şuradan şuraya düşüp de nasıl?
Trees broke my fall.
Cidden ağaçlar mı seni kurtardı?
Oh, mostly.
Senin yalanı. Neyse. Büyük oranda Allah Allah. Bu ne kumaş? Bu ne odun? Al. Bu ne kitap? Her şeyi alıyorum vallahi. Hiç acımadan kasalar.
Gotta...
Oğlum alsana şunu ha. Bu da Valorant Crosshair'e benziyor şu an bu nokta. Koşamıyorum da. Neyse şuraya bir kendime atayım. Aa bu ne? Al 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 al. beş lira beş lira beş. Bu arada şey demeyi unutmuş olabilirim. PlayStation üzerinden oynuyorum. Zaten çoğu, pardon. Çoğu oyun şey üzerinden. PlayStation.
Hızlandırıcıya başlarım şimdi ha. Şimdi burada hayatta kalmaya çalışacağız. Oyun Kanada'nın kuzeyinde geçiyor diye biliyorum. Böyle bir yer. Burada kemik var da inşallah bir ayı gelip götümüzü ısırmaz. Umarım. Umarım. Şimdi hemen şu ateşimizi bir yakalım.
I don't feel so good.
Şuna bir.
I need to rest up.
Oh dört saat. Yapmış. Sargı bezi üretelim. Yapıma başla. Başlayalım. Bu arada normalde videolarım kısa olacak, yani yirmi ile on beş dakika arasında olacak. Ama iki video yani Minecraft, ya bu bildirim Minecraft'ın iki bölümü şey aradan kaçmış diyelim. Çünkü ben şey yaptığımda kontrol etmek zor oluyor. Ona basacaksın da edeceksin de falan filan. Şuna da bir basalım. İlk önce kan kaybı. Oh. Oh. İyileşti kan kaybı. Allah Allah, iyileşsin bir zahmet. Başka bir şey var mı? Buna da bu. Niye hep üf diyor bu. Tamam, bunlar bununla geçmez. Ben niye oradan geçemedim ya? Neyse. Şu an görevimiz mağarada uyuyor. Dağa geçelim. Birazcık daha odun toplayacağım. Hiç uğraşamam şu an. Birazcık odun toplayacağım ki. Dedim bir Bu ne? Karton. Neyse. Şuradan bir çıbık daha alalım da hemen gidelim. Sabah oynamazsa hakkınızı helal edin, ben uyuyorum. Vallahi bastım. İnşallah şu PlayStation sesi çok fazla gelmiyordur. Hayvan gibi ısındı zaten. Hep böyle yapıyor. Abo götüm donmuş.
Astrid hasn't come looking for me. Which means she can't come looking for me.
Hayır olamaz. Canım niye yarıya kadar inmiş.
Because she's hurt.
Susuzluk, açlık, hiçbir şey yok.
Or worse.
Tamam sal beni. Şunu da indir.
I'd better get back up to the crash site.
Evet, size bir şey söyleyeyim mi? İki risk birden alıyorum. Açlık. Uykusuzluğu tutmamız lazım.
I could probably climb that.
Tamam. Tırmanırsın. En kral sensin. Uçak kullanıyor. Bir zahmet tırman oradan hemen. Adam gelmiş.
Too cold to think.
Azıcık sus. Bu çok konuşuyor. Ben bunu döverim he. Bu ne? Kuşburnuya benziyor ha. Bizim orada da var bunlardan. Buradan Orduluyum. O yüzden kuşburnunu iyi bilirim. İyi bilirim derken sanki kuşburnunun arasında büyüdüm yani. Ama kuşburnu şey yapıyorduk. Annem sürekli çay falan yapardı. Bunda da çay vardır büyük ihtimal. Kuşburnundan reçel yapmayacak ya burada amına. Burada nasıl yapsın?
I think I'm gonna make it.
Galiba başaracağım, başaracaksın, başaracaksın. Hadi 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 hadi. Az hızlı abicim, az hızlı abicim.
Oh, damn it.
İzleyicilerimizi bekletiyorsun be ya. Tam açsın anladık, susuzsun yemek.
Finally made it.
Su da yok, yemek de yok. Oh yedik.
Bilerek hızlı gitmeye çalışıyorum. Oo, burada bir şeyler var.
My plane.
Hipotermi sıçtık. Ya sal sal.
Not sure which of us looks worse. Poor girl. This isn't how things were supposed to end. Need a drink.
Araya bir de içecek bir şeyler ya lazım sıkıştırdı ya. Bu al sana içecek bir şey işte. Allah Allah. Oh gazoz portakallı bir de. Portakallı değil, portakallı.
I've been looking for you.
Arkadaşlar size bir sorum var.
Astrid's back.
Börek mi? Börek mi? On bile söylüyorum ben böyle mal gibi kalıyorum. Börek. Bana göre börek. Çünkü hoşuma gidiyor.
Hmm. Locked.
Ne olmasını bekliyorum. Kanka.
Whatever's in this case, Astrid was ready to die for it.
Şu ara sahne bir tık daha hızlı olabilir.
I hope she hasn't already died for it.
Kanka ben sağlam mısın? Bak kumaş varmış lan, onu görmedim ben. Burada başka bir şey var mı? Öyle bakayım da. Yok gibi. Oo, burada bir şeyler var. Oo, su var. Bana erzak bırakmış. Astrid. Midemde vardı Astrid. Bu espriyi sürekli yapacağım vardı. Oo tamam. Bir buçuk litre su var. İç baba. Ben, ben de yutkundum. Niye yutkundum oğlum ben? Bir vaktim. Oo, gece oluyor tekrar ama.
She definitely passed through here. And in a hurry.
Sakin ol dostum. Eski karnını bulacağız. Merak etme, onları kurtlar becermeyecek. Sakin ol yani bu konuda. F P S düşmesi mi var? Bana mı öyle geliyor? Bence bana öyle geliyor. Baba benim canım gitti azalıyor ben. İleride bir ateş yakayım, ateş. Tavşan öldürmemiz var mı be ya? Ver şu taşı bana. Tam sen nefes nefese kaldın ama öldün öldün. Yapmazsan bunu. Bir ateş daha yakalım bari, ne yapayım? Arkadaş tam şeye girdik de neydi lan bu? Yetenekli oyuncu mudur nedir, ona girdik de. Bu ne arkadaş?
Come on.
Come on, come on baby.
Are you serious?
Ay senin ya.
Someone's been here recently.
Dalga geçtik, gözümüzde patladı.
Could it have been Astrid?
Bir daha yakak. Burada yakak bari, ne yapayım, burada kül vardı. Malzeme harcamayız en azından. Fazla. Harcıyoruz yine ya PlayStation. Hay senin yapacağın. Soğutucu da soğutucu değil ki, soğutmuyor ki. Hayvan gibi sıcak şu an.
That did it.
Ben mecbur çoğunun hepsini attım. Çoğunun hepsini. Bana acilen bir diksiyon hocası lazım. Burada bir şeyler yiyelim. Enerji var.
Suya gerek var mı lan şu an? Suyu fır, sırf vakit geçirmek için kullanacağım. Şundan birkaç tane meşale alak da lazım olacak. Yok lan, yok yok, sağ ol. Söndürdüm ki geri, geri yaktım ya. Şunu da al. Niye lazım olacak şimdi göreceksiniz. Biraz çubuk top. Toplayak. Tamam, tekrar kendimizi birazcık da olsa toparladık.
Astrid, where did you go?
Sakın bunun içine gel lan buraya. Vallahi fıttırdım geliyorum. Vallahi fıttırdım geliyorum. Allah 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 Allah.
Whoa, is that a wolf? I'd better keep my distance.
Hiç umurumda neyse ben gidiyorum. Afiyet bal şeker. Hırlama ağzına tükürdüm. Gelmiyor değil mi lan arkamda?
Whoa.
Oğlum ben yine sesimi düşürdüm ya.
Looks like some kind of radio tower.
Of.
I must be closer to civilization than I thought.
Ben buna alışkın değilim arkadaşlar. Ben normalde böyle daha kısık sesle konuşuyorum. Niye bilmiyorum. Alıştım. Heh, sonunda. Ben zaten editte arttırıyorum sesimi her türlü. Doygunluğu falan da arttırıyorum. Çok bulanık çıkıyor. Niye öyle bilmiyorum. Bir tavşan avlayaydık keşke ya. Avlayamadık ki. Bir tanesi direkt kafamda. Aha. Vallahi tuttu. Oy. Öldür amına. Of, boynunu kırdım direkt. Çatan, çötenk diye aldım vallahi. Çötenk. Bu ne? Ben sola gitmek istiyorum. Gidemiyorum. Gidebiliyor muyum? Mağara var. Şimdi ayı götümüzü ısırmasın. O ne lan? Karga var. Onu da öldürek. İyi. Ben cidden acıkmış olabilirim beyler. Kusura bakmayın. Beyler bayanlar. Ben yine niye ırkçılık yaptım ya? Valla çok boş yapıyorum birazcık da. Oyundan bahsedeyim birazcık o zaman. Bakın şurada bir köy var mesela.
Great, a town. Maybe I can find it.
Infolara gel ama.
Whoa. Someone's just sitting here.
Oturmuyor adam, ölmüş.
Frozen.
E sence biri otursa üstüne böyle kar mı birikir?
What the hell?
Of, ağrı kesici. Ağrı kesici olabilir ama benim yüreğimdeki ağrıları bitiremez. Konuşamadım da. Özlü sözümüzü de buradan yazıyorum. Altıma da imzamı bırakıyorum.
Benim canım niye az ya? Dinlenince geçer sanırım.
I'm gonna need to eat soon.
Kaç dakika oldu? Görmüyorum ya. Sanırım burada şey bitireceğim videoyu. Bu ilk video böyle boş olur.
Look.
Her her şeyin ilk videosu boş olur.
Smoke from that chimney.
Niye? Çünkü o, orada birazcık oyuna hem alışma hem görme hem de nasıl bir şey diye bakarız.
That means someone's home. Hello?
Bağırma geri zekalı.
Anyone out there?
Bağırma, bağırma. Ananı sikeyim. Adamı kesmişler. Abi, abi. Abi misin?
What happened here?
Nasıl bir üst baş amına? Avcıya benziyor biraz. Ha. Aa, nacak. Oğlum benim de nacam var lan. Köyde ama. Burada metal ben niye aldım ya? Ne yapacağım ben onu? O kurtulmuş deri yerik. Yerik mi?
This whole area looks like it's been abandoned for a while.
Altıma sıçtım ya. Pijim her taraf kan. Korkmalı mıyım? Bu ne? Büyük ihtimalle buradan sonrasını bitiririm. Ama hemen şimdi değil, merak etmeyin. Sakin olun, abiniz burada.
Hello? Anybody here?
Ölmeden önce bir yemek yiyek ya. Ev, ev, ne? Teyze. Teyze uyan. Teyze. Bilinmeyen. Tıkla.
Hey. Hey, wake up.
Uyan.
Holy shit! Uh, wait! Hold your fire!
Size fazla ses gelmiyor olabilir de kulaklıkta kulağım patladı amına.
Back.
Okay, okay. Just take it easy.
Why are you here?
I saw the smoke from your chimney.
Keyfimden gelmedim abla.
Outsider.
Uh, what?
Yabancı mısın? Evet yabancıyım. Var mı bir diyeceğin?
Huh. Thought so.
Hı.
Mainlander.
Hı.
Outsider.
Kendini çok havalı mı zannediyorsun?
I don't recognize your voice.
Elinde tüfek.
And you haven't left like the others. So, must be a mainlander.
Niye böyle konuşuyor lan?
Someone who doesn't know any better.
Teyze yanlış anlamadan niye götünden konuşuyorsun ya?
My plane, I, I crashed in the mountains nearby.
Benim ekranım niye soldu amına?
I'm looking for someone who crashed with me. A friend. She might be injured.
I haven't seen her.
Arkadaşım dedi de eski eş ya.
Listen, could you maybe point that gun someplace else?
Pezevenk. Doğru. Kanunen yasak.
You think because my eyes are covered, I can't see you?
Kanunen yasak ya.
Make the wrong move, say the wrong thing. You'll see how good a shot I am.
Abla yanlış anlamadı. Dibine girdin, görmedin, duymadın, etmedin ya.
I don't doubt it.
Bağırdın.
The others are all gone.
Ne oluyor amına? Bir şeyler devrildi vallahi.
If you're here.
Things must be worse than they thought.
Abla uçağım düştü diyorum, sen gelmişsin bana işler pek yolunda değil gibi geliyor. Kimsin ulan sen ha?
Name's Mackenzie, by the way.
Ya
And you are?
I had a name once. But for years the townsfolk have called me Grey Mother.
tamam, lakabını kullanın. Yaşlı bir bunak.
A name takes on its own life, such that at one point, the name becomes the thing it belongs to. Then the old names fade, can only be remembered by the young and the true.
Üzüldüm lan şimdi. Abla özür <laughs> dilerim ya.
So I should call you...
Bozana diyeceğim.
You should call me Grey Mother also.
Biraz silahtan bahsedeyim.
Sitting here with a rifle in your hands. You expecting trouble?
Öyle söylenmez.
Trouble.
Direkt söv anasını amına.
Huh. Trouble found me.
You mean the storm?
The bad men. The bad men came. Took my things. Tried to take my house. They thought they were safe because Grey Mother can't see. <laughs> They were wrong.
Şeyden mi bahsediyor lan? Kapının önünde bulduk ya. Bir tane ceset bulduk. Bir sürü kan vardı. Bu evden çıkmış, oraya kadar gitmiş ama ölmüş. Kasaba.
Where are we?
Milton, a forgotten town deep in the mountains. You're far from home.
But uh, where are we on Great Bear? My plane came down in a storm, and my compass was acting funny.
I've lived here all my life.
Pusulansın mı? Pulan, pus, e, e, konuşamadım ama. Pusulan mı var senin?
Not much use for the outside world. Milton's the last of the old mountain towns. Now, it's almost impossible to get to
Tüfek de güzel ha. Tam av yapmalık. Av yapmalık ne ya?
or get out of. Only people left here are either too poor or too proud to leave.
Which are you?
I have what I need. At least I did before the bad man came.
Ne yaptın amına?
Now I'm not sure I have enough to get through the winter.
I need to find my friend, but I'll do what I can to help.
Ya sen arkadaşın nerede? Bir uçağın düşmüş, öleceksin.
My mind is fuzzy.
Hala bu kadını düşün. Tamam düşün, bencillik etme de. Arkadaş mı insan kendini düşünür önce.
Come through so sharp, but others. Like a dream.
Ne diyorsun amına?
Let me think. Let me rest. Maybe I can pull some memories out of the fog.
Maybe I can find something that could help you find your friend.
Anlıyorum. Boş diyor. Bu ne? Kötü adamlar.
Who are the bad men?
The men, they, they passed through town. The night of the storm.
Işıkların gecesi.
The night of the light.
Şeyden mi bahsediyor lan? Kuzey ışıklarından falandan mı?
I'm looking for my friend.
Ne alaka amına?
She crashed with me when my plane came down in the mountains. Do you think she could have come through and been caught by these bad men?
Bence evet.
I can't say for sure. Is your friend a survivor?
I... Yes.
Doktor amına.
She is.
Sağlıktan anlar diye düşünüyorum.
Then there is always hope.
Bir dakikamıza bakayım. Oğlum yeter amına. Kaç tane soru sordum.
The bad men. Did they try to hurt you?
Everyone thinks being old, but they underestimated Grey Mother.
Biraz hızlı geçeceğim.
It seems they did.
Çünkü vakit gidiyor artık. Oo. Neyse bu zaten diğer bölümün konusu olacak. Arkadaşlar oyunu gördüğünüzü beğendiniz. İnşallah. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Oyunu beğendiyseniz artık yorumlara yazarsınız. Oyun bence aşırı güzel. Ben bunu hatta ucuza indirime düşürdüm ben bunu amına. Mermizi yapmış her yer. Neyse. Bozanayla diye biriyle tanıştık hatta şimdi. Burada bir şömine var. Onun dışında böyle mutfak. Oo, sandalye mi lan? Sandalye alırız. Oo, su. Kadın erzam yok diyor. Ben de eşyadan çalıyorum. Şu ne? Neyse. Bu bölümlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.